Pandemi dolayısıyla bayağı işlerimize sekte vurdu yani.
Kaç kişi çalışıyor burada?
on dört kişi çalışıyoruz.
on dört kişi.
Evet.
Peki çıkıyor mu? Bu on dört kişi rahat rahat, ferah ferah.
Anca içeriye, anca içeriye efendim. Dışarıya şey yapamıyoruz, ödeyemiyoruz.
Kredi borcunuz var mı?
Var efendim. Esnafın borcu, esnaf olup da borcu olmayan esnaf yani.
Şeyde, ha onu sordum.
Maliyetler arttı mı son dönemlerde bu gıda fiyatlarıyla beraber?
Arttı efendim, evet bayağı.
E, Yüzde kaç artmıştır mesela?
Vallahi şu anda yüzde yetmiş.
Yüzde yetmiş mi?
Evet.
Girdi fiyatlar çok. Çok.
Evet.
Ki bu lokanta merkezde bir yerde.
Evet, ya içi de çok güzel.
Aynen efendim. Evet.
İçi de güzel.
Muhtemelen mutfağı çok güzeldir.
Evet efendim.
İktidarın en sevdiği üç kesim var. Bir emekli, iki işçi, üç memur. Niye? Benim de oyum bir tane. Ben iki yüz yirmi dört kişi çalıştırıyorum. Onun da oyu bir tane. Pandemiden gelmişler, bir tanesi böyle takıyor diye bak bir yemek yerken takıyordum başkanım. dokuz yüz T L ceza yazmış gitmiş. Tarım Bakanlığı'ndan geliyorlar. Neymiş? Fayansın birleştiği yerde tavanda yarım santim açık varmış, sekiz bin beş yüz lira.
Ya.
Sen kalkıp da sağa sola parayı akıtacağına milletini akıt, esnafını akıt. Biz bunu ticaret odasında yönetim kurulu üyeliği yaptım. Kaymos'ta yaptım. Dile getirdim. Şimdi her taraftan ayrıldım. Şimdi işim vardı. Geçerken burayı çok severim.
Evet.
Lezzetlidir. Sağ olsun eller de kendileri de lezzetli. Uğruyorum, yemek yiyorum. Yani başkanım bunları dile getirelim. Siyasette en iyi muhalefet nerede yapılır başkanım? Birinden uzak durarak ona bir derdini anlatabilir misin?
Evet.
Anlatamazsın.
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Biriyle küsersen sizden ricam girin aralarına da siyaseti öğretin.
Doğru.
Yok yok, sakın öyle bir şey
Sakın
Anlatabiliyor muyum?
yapmayın.
ha sakın.
Mesajımı
Sakın
Hayır.
Hayır, bana
anlatabiliyor muyum?
başkanım öyle bir
bak. Adın ne?
Hayır başkanım.
Seyfettin.
Seyrettin.
Sakın başkanım, sakın.
Hanımlar var ya, çıkar ayakkabılarını. Eve kadar
Benim
Ay evet sakın
kovalarlar beni.
Ba- başkanım ne demek istediğimi
başkanım.
Ben ne dediğini anladım.
sanıyorum anladım.
Anladım.
Şimdi
Küsmeden yapalım o halde.
Teklif geldi zaten yok.
bak ben çok e, dikkatli bir muhalefet yapıyorum.
Çok zor durumdayım başkanım.
Bak ben ne, sözüme nasıl bas, başladım?
Farkındayım.
Propaganda yapmaya gelmedim.
Evet.
İktidarı yermeye gelmedim. Özneyi siz yapıyorum, sizlere anlatıyorum mecliste. Şimdi bak ikiniz de iş sahibisiniz. Müşteriler veli nimet, doğru mu?
Aynen.
Aynı zamanda o müşteri için e, veka, şey rekabet yapıyor musunuz? Yapıyorsunuz. Seçmen veli nimet olmaktan çıktı.
Nasıl ayrıştık biz? Başı açık kadınlar üzerinden gidelim. Başı açık, başı kapalı diye ayrıştık. Bilmem ne dedik, bilmem ne dedik. Genç yaşlıdır velhasıl kelam ya her bir farklılıktan ayrıştık.
E, Tekirdağ, Tekirdağ sorumlumuzun akrabasıyım.
Anladım.
Bir resim alabilir miyim?
Başkanım ben Minibüsçüler Kooperatif, Minibüsçüler Kooperatif Başkanı olarak, esnaf olarak biz bittik.
Öyle değil mi?
Evden ya bir demeye dedik danamıza buyur işte üye.
Ne maliyemiz yatırabilir ne bandrolma. Ben minibüsçüyüm.
Minibüsçü esnafımız olarak biz bittik yani, bize bir çare.
Anladım.
Yani bakanım size demeyelim, kime diyelim yani.
He.
Bana diyeceğiniz.
Evet. Yani
E, ben buradayım, sizin için buradayım.
Sizi onun için bekliyoruz yani.
Ay sizin için buradayım.
En büyük başkan Meral Başkan.
evet.
Ay yok öyle deme. Ondan, ondan utanıyorum işte.
Başkanım, mecliste bak bizim bu geçici belgelerle bizim vekilim daha iyi bilir yani geçmişten.
Evet. Yok.
Bu geçici belgelerle biz beş altı seneden beri oyalanıyoruz.
Anladım.
Her gün belge bilgisi de var yani onun.
Onu bir kere daha gündeme getirelim onu. Bir kere daha gündeme getirelim.
Peki teşekkür ettim dinlediğiniz için.
Tamam kardeşim. Sağ olasın. Sağ olasın.
Sağ olun.
Başkanım yanınıza gelmek istiyorum bir teşekkür için. Ben E Y T konusunda bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Grubumuza, milletvekillerimize, sizlere özellikle çok teşekkür ederiz. En büyük desteği her zaman sizlerde gördük.
Devam edeceğiz. Devam edeceğiz.
Bizler, sizler bizim arkamızda oldunuz, bizler de sizin yanınızdayız.
Alıncaya kadar hakkı. Sağ ol. Allah razı olsun.
Gönlümüzce sizin, yüreğimizle sizinleyiz inşallah.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Allah razı olsun.
Bir de başkanım gündemlerinizde inşallah orada grup toplantısında şu gündem konusunda şey yapabilir misiniz? Bizim burada Develi'de çok büyük sıkıntılar içerisinde uzun yıllar sonra da olsak bile altın madenleri konusunda Develi sıkışmış durumda. Şu yakın bölgede bir çalışmaları yapılıyor. Şu anda üretimi devam eden Öksüt Madencilik Kanadalı bir şirkete ait. Bu konularda Develi halkı çok büyük sıkıntılar içerisinde, yıllar sonra gelecek neslimizin körelmesine sebep olacak bir sıkıntı içerisinde.
Anladım. Anladım. Anladım.
Hükümetimize soruyoruz. Akdeniz'de maden petrol arayacak gücümüz var. Karadeniz'de doğalgaz bulacak gücümüz var. Bu madenleri, altın madenlerini Kanadalı bir Yahudi şirketlere niye kaptırıyoruz? Bunu lütfen gündeme getirirseniz.
Tamam. Tamam. Söz.
E Y T konusunda çok çok teşekkür ediyorum.
Devamı gelecek.
Çok sağ olun.
Başkanım, patatesçinin patatesleri yere dökülüyor başkanım, bir dakika.
Şey Orhun'la Aydın'la. Ha tamam.
Şunu dile getirin.
Ha.
Şu anda ürettik.
Patates.
Tırnağımızla dişimizle kazandık.
Ha.
Evet. Hep firmaların adına anlaşmalar. Şu anda patates çiftçisi yerde.
Vay.
Çöpe döküyoruz.
Ha?
Sesimize kulak olun.
Tamam.
Tamam başkanım, teşekkür ederim.
Tamam canım.
Benim de patatesim elli kuruşa patates sattım.
Vay.
Tayyip Erdoğan ek dedi.
Ekti.
Ektirdi millete. Ben de firmayla ektirdim. Firmalar bir toyunluğu yaptı bize. Sözleşmeyi feshettiler. Tohumla gübrenin parasını aldılar. Bizim malımız çöpe gitti.
Vay.
Hep aynı.
Vay be.
Ziraat odası koymuşlar. Tarım İl Müdürlüğü koymuşlar. Hepsi sahtekar. Hepsi yalancı.
Kaç dönüm ekmişti?
Ben Ziraat odasına da bildirdim. Kayseri'den almışlar geçen hafta. Bir seksen kuruş boya piyasaya yükseltecekler boya. O da üç dört araba. Belirli adamlardan alıyorlar. Dört tane firmaya satılmış bu memleket. Dört tane zengine.
Bekir Pakdemirli duysun sesimi. Amerika'nın en büyük patates cips fabrikasının ortağı. Yalan konuşmasın.
Para almaya başladı. Yani elektriğini ödüyor, mazotunu ödüyor çiftçi. Artık ırmaktan, ırmaktan evet Tufan Özkan derim buna karşı bir sürü eylem yaptı.
Senin söylediğin değil mi bu şeyin?
Bu çok büyük bir ciddi sorunumuz var. Yani biz elektriği ödüyoruz, mazot ödüyoruz. Artık ırmaktan devletin veremediği yerde kendi imkanlarını kullanıyor çiftçi. Bunlardan da para almaya başladılar.
Evet, il başkanımız söyledi.
Çok zor durumdayız.
Ne emeklimiz var ne sigortamız var. Hiçbir şey.
Nasıl geçiniyorsun kardeşim?
Vallahi öyle geçiniyor işte Allah. beş yüz lira bir eşime şey veriyorlar. Maaş veriyor, ondan geçiniyorum. Hiç, e, evimde yok şimdi.
Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım, geçinmek bitti. Türkiye'de emekliler ölüyor, insanlar sürünüyor.
Emrali Başkanım.
Yalan, ben AK Parti'nin on üçüncü kurucu üyesiydim.
Terminal.
iki bin ikide parti kurulduğunda, parti kurulduğunda on ikinci, on üçüncü kurucu üyesiydim.
Oraya
Verdiğim oylar onlara zıkkım olsun. Ankara'ya giden Cumhurbaşkanımızı dinleyen Develi'den on yedi kişinin biri ben idim. Ve yalan siyasetçilerden tiksinir olduk. Utanmadan Cumhurbaşkanımız çıkıyor televizyonda yalan söylüyorlar gözümüze baka baka. Ne dediler biliyor musunuz orada? Az alana çok vereceğiz, çok alana az vereceğiz. Dengeyi sağlayacağız. Denge falan koymadılar. Bugün bir asgari ücrete zam verdiğinde emekliyi yerin dibine soktu. Yani gelsinler bin beş yüz lira maaş, beş senelik emekliyim bin yedi yüz lira maaş alıyorum. Geçinsinler de bir bakalım.
Doğrudur başkanım, doğrudur.
Biz dürüst siyasetçilerin arkasında olmak istiyoruz. Sizi Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyor. Yürekli insanlara Türkiye'de ihtiyaç var. Yalancı siyasetçilerden tiksinir olduk. Ülkemiz faydalı olsun diye biz Cumhurbaşkanımızı seçmiştik ama hata etmişik, hakkımı helal etmiyorum.
Tamam.
Evet.
Merhaba.
Merhaba Sayın Vekilim.
Sahipsiz misiniz?
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
İşler nasıl?
Elhamdülillah çok şükür işlerimiz idare ediyoruz.
İyi. Şimdi ben epey bir zamandır, yani yirmi Ocak iki bin yirmiden beri esnaf geziyorum ilçelerde.
Evet. Evet.
Önce salgın yoktu. Hani derdinizi dinlemek amaçlı.
Evet.
İşte onu biz milletvekillerimiz aracılığıyla meclise getiriyoruz.
Evet.
Ben grup konuşmasına koyuyorum. Dolayısıyla da rekabet yaratıp sizi iktidarın görmesini sağlamaya çalışıyorum, esnafı.
Tabii.
Dolayısıyla e, yani o salgın öncesi başladığım şikayetler vardı. Salgınla o şikayetler biraz derinleşti. Şimdi esnafın bana söylediği bir elektrik parasından çok şikayetçiler.
Doğrudur.
Buzdolabı olan veya olmayan fark etmez.
Tabii. Tabii. Genel evlerimizde bile.
Şunların maliyetlerinin çok yüksek olduğu, her gittikçe yükseldiği, müşterinin de alım gücünün düştüğü şeklinde bir problem aktarıldı.
Evet. Düştü. Evet.
Pandemiyle beraber kira ise stopajından çok şikayet var. Yanınızda birisi çalışıyorsa onun vergisinden şikayet var, maaşından değil şeyinden.
Doğrudur.
Bir de Bağkur primleriniz şeylerin borçlar, yani ödeyemediğiniz, evet.
Çok yüksek. Küçük es küçük esnaf için çok yüksek. Bir de bir de fahiş fiyat artışı anlamsız.
Doğru mu bunlar? Evet.
Gereksiz ve anlamsız. Mesela şu mal
Atıyorum on liraya alıyorduk, on iki liraya veya on beş liraya satıyorduk.
Hı hı.
Bu mal yirmi liraya alınıyor şu anda.
Şimdi ne kadar satıyorsun onu hocam?
Neye göre arttı mesela? Neye göre arttı bu kadar artış?
Hiç bilmiyorum.
Ham madde mi zamlandı? Ya da ne bileyim. Bir de bir de gün güne gün güne.
Ham madde bizde değilse dolardan dolayı gitmiştir.
Bizim sektör için şart değil. Marketler mesela.
Ha, bilmiyorum ben. Ha.
Gıda sektörü.
Evet.
Her gitmemize on kuruş, yirmi kuruş fiyat değişiyor. Her gitmemize. Bunlardan çok şikayetçiyiz.
Anladım.
Müşteriyle çok sıkıntı yaşıyoruz.
Sen yirmi liraya alıyorsun, ne kadara satıyorsun bunu abi?
Şu anda yirmi beş liradan aşağı satmamam lazım.
Ne kadara satıyorsun? yirmi beş değil mi?
yirmi beş lira aynen. Ama müşteri pahalı geliyor, almıyor.
Alamıyor.
Alamıyor.
Sıkıntı orada var.
on beş liraya alıyordu bu malı çünkü.
Evet.
Şimdi yirmi beş lira olunca alamıyor.
Onun şeyi geliri aynı.
Gelir aynı. Benim giderim arttı.
E, dolayısıyla bu gidiyor. Tabii.
Masrafım arttı.
Tabii.
Ama müşterinin alım gücü
Küçük esnaf ekonominin barometresi. Sence enflasyon kaç? Senin hissettiğin enflasyon kaçtır?
yüzde iki yüz bence.
Bazı, bazı ürünlerde gerçekten
Devalüasyon oldu yüzde iki yüz. yirmi yedi bin liraya ben araba sattım bahar ayında.
Hı hı.
Şimdi aynı araba elli bin lira. Eski yani hurda bir araba. Neye göre arttı? Maliyet mi var bunda? Herhangi bir şey mi var?
Allah Allah.
Yani yirmi yedi bin liraya sattığımız arabayı şu anda elli bin lira diyorlar.
Yüzde yüz artmış.
Evler dersen öyle başkanım.
Gerçekten.
Öyle biliyorum.
Mart ayında sattım araba.
Senin mutfak enflasyonu ne kadardır tahminen?
Mutfak enflasyonu da hemen hemen yüzde seksen, yüzde yüze yakındır.
E
O
Allah kolay gelsin.
nasıl geçinecek bu insanlar?
şekilde ben gördüğümü söylüyorum.
Doğru.
Tabii tabii. Tabii.
Gördüğümü söylüyorum.
Yaşadığını.
Yaşadığımı yani ben e, işletmeci ya da bir esnaf olarak değil, bir vatandaş olarak.
Tabii. Hepimiz öyle işte.
Yani şimdi mesela ben evimde illaki ihtiyaçlarım var, giderlerim var mesela, masraflarım var.
Evet.
En basit elli kuruşa bir liraya aldığımız çocuklara çikolata iki lira, üç lira mesela.
Evet. Evet.
Yani bu çok anlamsız bir fiyat fahiş artış.
Evet. Bunları not alalım.
Not ettim hepsini.
Evet.
Yani
Hayırlı bol kazanç kardeşim. Yani ziyaretimizin sebebi sizsiniz.
Allah razı olsun başkanım. Çok sağ olun. Allah razı olsun başkanım.
Sağ olun.
Zamanımız çok.
Evet.
Paraları da cebimize dolduruyor. Çoluğumuz çocuğumuz işlerini de buldu.
Maşallah.
Güzel güzel gidiyoruz. Yani dört çocuk var. Üçü üniversite bitirmiş.
E siz mi?
İkisi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. Bizi fizyoterapist. Oh işte çok. Çalışıyor Sayın Genel Başkanım.
Oy.
Sizlere söylüyoruz inşallah.
Biliyorum. İktisatçılar çalışıyor. İş buldular mı?
Şu anda oturuyorlar güzel güzel evde. Bunların hepsi de kız.
Oo.
Ameliyata göndererek diyor o da olmuyor.
Evet.
Kasapçılık da bilmiyorlar.
Evet.
Bakalım ne yapalım.
Üniversitede bitirdiler.
Yani.
E şimdi çekirdek mi çitleniyor hep beraber?
Vakit bol.
Ben almasam ya şu var. Çok teşekkür ederim ya.
Ben alırım abi.
Allah razı olsun. Ha.
Sağ olasın. Ben kaçırmam.
Başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen de işler nasıl?
Çok iyi.
Bekliyor sabahtan.
Sabahtan beri biz.
Adın ne senin? Ay muhteşem. <laughs> Arkadaş adın ne?
Adem Erdoğan.
Adem Bey. Valla sevgili kardeşim. Yani bu kadar e, hicivi, bu kadar güzel söyler bir insan.
Evet, muhteşem.
Allah. İyi kötü çok siyaset yaptık da Sayın Genel Başkanım. Siyasetten tiksindirdiler bizi.
Öyle değil mi?
Ben yirmi sene yöneticilik yaptım. Bir dönem Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. Öyle hafif bir şey değil.
Anladım.
Siyasetten tiksindirdiler beni. İnşallah iyi olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Gözleri doluyor ya insan. Hayırlı bol kazanç. İnşallah sizin sektör iyidir.
İyi, yani idare ediyoruz. Türk lirasına çok güveniyoruz. yüzde elli küçüldük. Devam ediyoruz.
Ya Develi'de müthiş bir mizah var.
Ö T Başkanım, Ö T V'ler, bu özel tüketim vergileri belimizi büktü doğruya <laughs> doğru yani.
Evet. Evet.
Faturalar altmışsa yetmiş iki yetmiş beş geliyor. Hani bir şey de diyemiyoruz. Belimizi büktü, tamamıyla büktü. Pahalılık, dolar yükseldi, dolarla mı maaş alıyoruz diyorlar ama işte biz dolarla maaş almasak da dolarla geçinmiyoruz. Türkiye burası, Türk lirasıyla geçiniyoruz. Bu pahalılık, yani alım gücümüz düştü.
Bir tek dolarla maaş alıyor.
Hani bunu artık görsünler istiyoruz ama kimse de görmüyor. Hani çıkanlar konuşuyor maşallah, her konuştuklarında daha fazla bir çöküyoruz. Daha fazla batıyoruz. Bilmiyorum sonumuz nereye gidiyor.
İyi, ol, iyi, iyi, iyi olacak.
Allah'a dua ediyoruz.
Ben de dua ediyorum ayrı da iyi olacak.
Yani iyi olacak diye umut, umut ediyoruz inşallah.
Yani e, bu çocuklar için yapmalıyız be kızım.
Yani tek umudumuz tabii ki gençlerimiz var. Gençler de umudumuz.
Yani bu çocuklar için, bu kızlar için.
Şimdi şöyle bir şey de var. Yatıranlar cezalandırılıyor.
Evet.
Yatırmayanlar ödüllendiriliyor.
Ver, vergilerde.
Bu da var. Biz e, pandemi döneminde e, K D V'leri ertelediler, vergileri ertelediler. Ben ertelemedim. Ben ödedim hepsini. Niye? Memleket, benim için memleket önemli, devlet önemli. Olması gerekiyordu. Ben ödedim. Biz bize yeteriz dediler. Yardım dahi ettim. Her şeyi yaptım. Ama şu dönemde bakın bu onuncu ayın sonuna kadar bütün ertelediklerinin hepsini istiyorlar. Yani bunu bir yapılandırması gerekiyor.
Yani.
Bir şeyler yapması gerekiyor. Benim yapılandıracak hiçbir şeyim yok ama diğer arkadaşlarımız zor durumda. Biz onları duyuyoruz, görüyoruz.
Çok sıkıntı var.
Ee, ama biz yatırdığımız için e, herhalde e, cezalandırılacağız. Onlar yine ödüllendirilecek.
Anladım.
Yani dürüst vatandaş cezalandırılıyor, olmayanlar ödüllendiriliyor bu memlekette. Söyleyeceklerim bunlar.
Şey, e, asıl damada şimdi yapmayacaktım ama diyeyim, siz duymayın. <laughs> Damada ders verir o ekonomide.
Vallahi biz de açıksak eminim onlardan daha iyi yönetiriz başkanım.
Ciddi söylüyorum.
Yani onlar ne yapıyor ki?
Tabii vallahi ciddi söyledim ben de bunu. Hayır, ekonomik olarak bir güzel analiz yapıyor.
Ben ev hanımıyım üstelik. Hani ev hanımı da evi, ekonomiyi kimler yönetiyor?
E, en önemli ekonomist sizsiniz be kızım.
Ev hanımları yönetiyor. Ekonomiyi ev hanımından öğrensinler bence.
Ben size sorayım. Ev hanımının enflasyonu kaçtır?
Yani aldığın gıdanın pahalı.
Vallahi yüzde altmış yetmiş
Buyur.
Vardır.
vardır.
Vardır, değil mi?
Yani size bir örnek vereyim. Ben dün yüz lirayla markete geldim. Aldığım yağ, beş kiloluk yağ, iki buçuk kiloluk şeker. Bana kalan on beş lira. Siz hesap edin, bu durumda ekonomimiz ne oluyor? Yüzde altmış yetmiş.
Varsa cesareti iktidar partisi buraya gelebilir. Kimi toplayabilir bir bakalım. İktidar partisini de burada görmek istiyor. Bu insanları buraya toplayabilecekler mi? Cesaretleri varsa gelsinler milletvekilleri. Ülke milliyetçileri de burada, ülke milliyetçileri.